Arkadaşlar selamlar, ben Özgün.
Ben Behlül.
Bugün Behlül'le birlikte size Telesin'den almış olduğumuz aksiyon kamerası için boyun aparatlarını tanıtacağız. Daha önceden birkaç ürün aldım. Özellikle çantada kullanabilmek için, ama çanta olmadığı zaman da özellikle giderken karşı açıyı çekebilmek için bu tarz ürünlere ihtiyaç duydum. Behlül'de bunlardan bir tanesi var zaten.
Evet.
Aynı marka mı bilmiyorum. Bir tanesini ben yanlışlıkla aldım. <laughs> Bir tanesini de sonradan yanlış aldığımı fark edip aldım. Dolayısıyla içerik çekmek için de bir sebebimiz oldu bize. Bu arada kötülemek için söylemiyorum ama N11'in birazcık yurt dışı alışveriş kısmı zayıf. Yani sipariş ettiğinizde bir ürünü iade, iptal kısmı birazcık uzun sürüyor. Ve yani N11'den bir daha yurt dışı ürünü almayacağım. Bunu öncelikle belirteyim size. Onun dışında diğer iki ürünü, bir ürünü pardon. Tabii iki ürünü. İki ürünü de Temu'dan aldım. Bunu aldığım paraya ikisini aldım. <laughs> Dolayısıyla Temu daha ucuz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Neden ihtiyaç duydum? Dediğim gibi eğer çanta kullanıyorsanız biraz daha kolay işiniz ama çantanın dışında karşı açı çekecekseniz, biraz da sizinle beraber kameranın görmesini istiyorsanız, sonuçta biz bir motorcu değiliz, kaskımız yok ya da kafamızda ekstra şapkamız ya da kaskımız yok, üst taraftan çekelim. GoPro da kullanmayacağım. Yeni aldığım kamerayı kullanacağım için onda o aparat da yok. Böyle bir ihtiyaç oldu ve bu üçünü de yanlışlıkla birini <laughs> ve toplamda üçünü almış bulunduk. Şu yanlış olan ürünle başlayalım istersen. Hawk Knife'ın yeni modeli 6TS modeliyle şunun bir kutu açılışını yapalım. Şimdi neden yanlış ürün aldım? Bunu paylaşayım sizle.
Evet.
Ben bu ürünü alırken sadece boyuna takılan değil, aynı zamanda da alt kısmından sabitlenecek olarak gösterdiği için resimde bu ürünü aldım. Ama ben bu ürünü aldıktan sonra stok bitirip bu ürünün resimdeki gibi görselini koydular. Yani satıcı. Muhtemelen yanlış bir ürün koyduğunu anladı.
Evet.
İptal etti stoğu. Yeni ürün açtı. Bende de donk etti. Hemen yazdım mail ama geri dönüş olmadı. Olduktan sonra da dedi ki artık biz bunu kargoladık kardeşim. <laughs> Sana gelsin ondan sonra iade et falan dedi. Zaten bir ay oldu yani neredeyse. Ben de dedim ki benim elime gelsin. En azından bir şekilde hem içerik olur hem de kullanırım. Şimdi Behlül'de de iPhone telefon olduğu için MagSafe'li. MagSafe var değil mi sen?
MagSafe var üzerinde.
O yüzden işime geldi aslında Behlül'ün de olması. Şimdi kutuyu açtık. Kutuyu açar açmaz bizi bu karşıladı arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinden ne çıkıyor? Bir tane ne deniyordu buna bro?
Lanyard.
Lanyard çıkıyor.
Bileklik de diyebiliriz yani.
Bileklik, temizleme mendili ve bir de manyetik kısmın yedeği çıkıyor.
Sabitleyici. Aslında şöyle, bu MagSafe özelliği olmayan cihazlarda yapıştırmak için.
Olmayan yapıştırıyor. Aynen.
Evet, mal bu arkadaşlar. Ne işe yarıyor bu? Boynuna asıyorsunuz. Aksiyon kameranızı, tabii ben öyle düşünerek aldığım için <laughs> takıp çekime başlıyorsunuz. Ama bu aksiyon kamerası için olan model değil. Bu Max olan modeli, özellikle MagSafe'li telefonlar için, iPhone'lar için olan model. Bro.
Bu arada şey de ekleyeyim. MagSafe'li farklı kılıflar da var. Hani Samsung veya farklı telefonların MagSafe kılıflarını da gördüm ben.
Ama işte ben GoPro ve alternatif Ace Pro 2 için aldım.
<laughs> Evet.
<laughs> Bunu kullanamayacağım.
Evet ama şunu söyleyeyim, eğer hani böyle bir çekim ihtiyacı varsa, böyle bir yani telefonu sabitleyip çekim yapmayı düşünüyorsanız bu ürün çok güzel bence.
Evet, evet. Aynı zamanda işte bunun için bir içerik olmuş oldu zaten. Eğer aksiyon kameranız yoksa ama yine sabit açıda özellikle karşıyı çekecekseniz bunu <laughs> kullanabilirsiniz demek için göstermek istedim size. Üzerinde Telesin logosu var. Şöyle şunu aşağı doğru indireyim. Ürünün MagSafe tutucu kısmı gerçekten çok sağlam ve sert. Birazdan deneyeceğiz zaten nasıl durduğunu. Arka kısmında şöyle bir yastık gibi bir şey var.
Yastık var.
Dolayısıyla ağır bir şey taktığınız zaman yastıklama yapıyor. Daha yumuşak. Yan kısmında hemen şöyle bir tane tuş var. Basıyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Takıyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Bro, telefonu hazır ettin mi?
Evet. Telefonumuz hazır.
Tamam, ben sana bunu vereyim.
Şöyle önce bunu takıp şöyle bir deneyelim. Bakın ben ilk defa muhatap oluyorum arkadaşlar. O yüzden bakalım kolay takabilecek miyim?
<laughs>
Ha, güzel.
Evet. Birkaç kere katlanabiliyor galiba, değil mi?
Evet. Şurada 3 noktada şeyi var. Şu bir en dipten var, buradan var ve buradan var.
Evet. Evet.
Tabii hani telefonla şöyle mesela şurayı işte çekmek istiyoruz diyelim.
Evet.
Şöyle 0.5'e alayım ben. Şöyle masayı gösterelim mesela.
Evet.
Şu an işte burada mesela bir ürün incelemesi yapıyorum diyelim.
Evet.
İşte buradan bir kamerayla hem ağzınıza yakın olduğu için mikrofon kullanmadan ve görerek rahat bir şekilde çekim yapılıyor.
Evet. Ve görerek çekiyorsunuz.
Bence gayet, yani dediğim gibi telefonla çekim yapanlar için özellikle çok büyük bir artı.
Evet.
Güzel bir ürün bence.
Evet. Yanlışlıkla aldım ama <laughs> kullanırım diye düşünüyorum.
Yani kullanılabilir. MagSafe'li bir cihazın varsa veya MagSafe'li bir kılıfla veya kendi aksesuarıyla beraber.
Evet. Ürün ne diye geçiyor? Smartphone Magnetic Neck Holder diye. Yani akıllı telefon tutucu aslında.
Evet.
Aynen. Bunu şöyle kenara koyalım.
Evet, bunu direkt.
Max modelini seçmiştim. Birazcık böyle kalın boyunluyum ben. Bana uysun diye ama yani kullanır mıyım bilmiyorum.
Ya bence herkes bunu seçmeli. Gayet, çünkü pozisyonu falan gayet güzeldi gördüğünüz üzere.
Evet. Daha büyük. Santimi yazıyor bunun internette. Oradan bakabilirsiniz. Ama Max olan modelinin dışındakiler çok daha dar. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim ikinci, artık benim doğru aldığım ürüne. Yine aynı Telesin'in Işık da birazcık parlıyor. Şöyle göstereyim. Bunda ne yazıyor? U-shape Magnetic Neck Holder Mount Max. Bunu da Max almışım. Doğru seçmişim en azından. Bu da aksiyon kamera tutucu. Hemen açalım. İçerisinden ne çıkıyor? Malın kendisi. Bir tane vida. Bir tane de farklı yönde tutucu çıkıyor aksiyon kameraları için. Şöyle görebiliriz. Bu arada hemen ben mesela ne yapayım? GoPro'yu. Normalde GoPro'da kullanmayacağım ama GoPro'yu çıkarayım. Nasıl durduğunu görelim en azından. Şimdi cıncıkları şöyle bunu aldık.
Şöyle ben alayım.
Aynen.
Bir tık sert ama bu güzel.
Vidası orada.
Özellikle GoPro'nun direkt kendi aparatını kullanıyorsanız
Tabii yumuşamıyor. Şunu da bir kıyaslayayım mı? Aynı mı? Yani ikisi de aynı ebatta mı? Evet, aynı ebat. Şöyle tam eğdiğimde.
şöyle yaparsak, onu da şöyle hafiften çektirirsek, şöyle kontrol etmek.
Aynen. İkisi de aynı ebatta, doğru.
Evet, birebir aynı ebatta.
Birebir aynı. İkisini de Max almışım Allah'tan.
Hatta şurada ama şöyle bir fark var. Onda telefon aparatı olduğu için muhtemelen daha iyi bir yastık tercih edilmiş.
Evet.
Burada mesela yastık yok. Direkt tuş arkada burada.
Bunda yastık yok. Bu arada bro ters taktın. Çünkü tam ters açıda çekiliyor bunda da. Farklı bir aparatı da var.
Onunla ama şöyle yapacağız. Böyle yaptığımızda buradan doğru çekim yapabiliyor olacağız.
Tamam, okey.
Bunu mesela işte daha böyle farklı bir açıda kullanmak istiyorsanız şöyle işte bir tarafı şeye girecek şekilde.
Şu hiçbir türlü değişmiyor değil mi? Çıkmıyor.
Onu tam anlayamadım.
Yani birbiriyle uyumlu mu diye en azından.
Yok yok, şey değil.
Değil değil, çıkmıyor. Şöyle hemen göstereyim. Diğeri çıkmıyor bu arada. Belki diğeri de çıkıyordur. Zorlamak lazımdır bilmiyorum ama onun girişiyle bunun girişinin boyut farkı var.
Bir de şey, orada bir işaretleyici var mesela, burada bir işaret var hani nerede?
Evet. Burada bir çıkış yapabileceğiyle ilgili şöyle bir nokta var.
Evet.
Belki onunla ilgili olabilir. Bu çıkıyor bu arada. Yani bunu farklı açıda da kullanabiliyoruz. Ve manyetik, mıknatıslı. Şey gibi ya bu. Buna bastırıyorsun bu arada. Bu şey gibi olmuş biraz daha. Bak şimdi bunu böyle taktık ya.
Hı hı.
Şimdi diğer açıyı verecek bize muhtemelen. Bunun bir kilit mekanizması vardır muhtemelen.
Yok işte diğer açıyı bununla verebiliyorsun. Bence bu şey işte boyundan çıkartmadan kamerayı rahat çıkart, ayarını yap, tekrardan tak için yapılmış bir şey.
Evet. Olabilir. Olabilir.
Güzel bir şey bence yani.
Olabilir. Ama bunda yok. Öyle bir şey yok.
Evet.
Ya bunda bir ibare yok arkadaşlar.
Ama o zaten manyetik bir aparat olduğu için telefonu sök tak kolay. Ama bu tarz GoPro'nun bağlantı aparatlarında bu kolaylık yok açıkçası.
Doğru. Bu da şey, dikey çekim ya da yatay çekim için düşünülmüş.
Evet, evet.
Yani bu hoşuma gitti benim. Peki bundaki konfor aynıydı değil mi?
Aynı.
Tutuş. Sadece bundaki tuş arkada arkadaşlar. Bastığınız zaman buradan çıkıyor. Diğerinde yanda. Başka ekstra bir fark yok. Şöyle. Şimdi bunların dışında yine bir tane daha aldım. Bunu da şu sebeple aldım. Biraz daha alçak çekim için. Evet, bunu da göstereyim. Bu da yine Telesin Magnetic Pendant Mount. Yani bu aslında içe takılıp dışarıya manyetik olarak tutturabileceğiniz bir aparat. Bu bir tık daha kullanışlı.
Evet. Bu arada buna benzer farklı bir markanın bende ürünü var. Bu ürünlerde bir de şöyle bir opsiyon var. Bu manyetik bir şey olduğu için manyetize olabilen bir alana mesela işte metal bir rafın var, metal rafa kamerayı yapıştırmak için veya bir işte basit bir çekim yapacaksın aracın üzerine falan yapıştırabilmek için güzel bir aparat.
Yapıştırabiliyoruz. Evet. Evet. Bunu da yine Temu'dan aldım diğer ürünle birlikte. Şunu da göstereyim. Yine Hawk Knife'ın 6TS ile açalım bakalım. Bunu sana vereyim, sen aç. Yine bir lanyard gibi bir şey çıkıyor.
Evet. Bu muhtemelen işte kamerayı ipe sabitlemek için düşmesin herhangi bir durumda diye.
Evet. Düşmesin diye. Göster bro istersen bunu da. Ben ona takayım.
Şöyle söyleyeyim. Bu manyetik aparat.
Kısım bu. Yani yapışan kısım bu.
Bu da metal bir plaka var içerisinde bildiğim kadarıyla.
Bu biraz daha yüksek ve alçak ayarı yapılabilecek bir şey.
Evet.
Şimdi ben de bunu ayarladım. Arkasına taktım. Buradan da sertlik, gevşeklik ayarını, açı ayarını yapabilirsiniz.
Evet. Şurada şu anda ayarladım mesela. Bu kadar.
Evet. Cincik.
Cıncık gibi oldu.
Bunu daha çok kullanırım diye düşünüyorum ya.
Bence de ben özellikle bunları mesela araştırmıştım daha öncekinden.
Evet.
Ben buna benzer ürünler gördüm ama açıkçası bu bana daha mantıklı geldi. Hem farklı aparatlarla daha uzun, kısa kullanıp işte farklı bir aksiyon kamerası veya işte mesela Osmo Pocket'ı kullanıyorum.
Evet.
Osmo Pocket'ı da buraya aynı benzer sistemle bağlayıp kullanılabilir gibi düşünmüştüm.
Evet. Ya ben bunu muhtemelen şöyle yaparım. Yürüyüş tarzı bir şey çekiminde Bunu kullanırım.
Hı hı.
Ürün ve paket açılışında bunu kullanırım.
Kesinlikle.
Bu daha sağlıklı.
Şu da olabilir ama ben mesela bunu biraz daha otururken sabit kullanımda çok daha rahat olabileceğini düşünüyorum.
O da olabilir.
Bu bir
Onda ama şunda açı olayı daha rahat bro. Evet, yani bunda açı ayarı daha iyi.
kesinlikle.
Çünkü bunda birazcık kısıtlı kalıyorsunuz. Bak göstereyim istersen. Hızlı bir şekilde çıkaralım. Şimdi bundayken bütün açıları yapabiliyorken bunu buraya taktığımız zaman göstereyim hemen. Alan çok kısıtlı hale geliyor be. Değil mi?
Evet.
Engel oluyor şuradaki aparat aslında. Tam dik konuma getiremiyorsunuz bunu. Yani bu kadar maksimum bu eğimde kullanılıyor. Ama alternatif olarak da şöyle gösteriyordu videoda. Eğer açıyı arttırmak ya da değiştirmek istiyorsan ters tak, aynı işi görüyor. Videoda öyle gösteriyordu.
Olabilir. Bir de bunlarda şöyle bir şey var. Bunu böyle kamerayı tekrardan istersen buraya bağlayalım.
Bunu da şöyle hemen bir göstereyim. Bu da şöyle. Özellikle karşı çekim için kullanılıyor.
Hı hı.
Hemen ona takalım bro. Bundan böyle birkaç tane alınıp farklı kameralar takıp kullanılabilir.
Kesinlikle. Değiştire değiştire kullanabilirsin.
Aynen. Quick release gibi.
Hatırladığım kadarıyla bu da çok pahalı bir ürün değildi.
Yani 5 tane alırım bundan. <laughs> Şundan bir tane alacağım ama öyle.
Ne görüyorsun?
Dikey direkt. Çok güzel.
Onda mesela öyle bir opsiyonum yok. Şununla yapabiliyorum ama bunun kadar basit değil yani.
Çıkar takla uğraşmak gerekiyor.
Tak taktın, hemen yatay çekime geçtin.
Aynen.
Tak, hemen dikey çekime geçtin.
Kesinlikle.
Çok hızlıca bunu yapabiliyoruz.
Evet. Bunlar da sürekli çıkart takla uğraşmak gerekiyor. Evet. Telesin'in özellikle omuz aparatlarını alıp sizlerle paylaşmak istedik. Bir tanesini yanlışlıkla almış olmama rağmen geri iade etmedim sizlere göstereyim diye. Diğeri de ipli olan Behlül'ün boyunda. Bunlarla ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bize mutlaka yazın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin de kanala devamını istiyorsanız kanala abone olup videoları izleyip yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Tabii bir de paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar.
Paylaşma.
Bu adamlar bunları almış. Bak biz de bunları alalım diye böyle arkadaşlarınıza atın mutlaka. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.